Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Iğdır Milletvekili Sinan OĞAN. Buyurun Sayın OĞAN.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti Hükümeti arasında arşiv alanında işbirliği protokolünün onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun üzerinde konuşuyoruz. Değerli arkadaşlar, biraz önce üzülerek buradan gördüm ki arşiv konusu meclis kürsüsünden tiye alındı amiyane tabirle. Değerli arkadaşlar, bugün Türkiye'de biz yaşadığımız birçok olayın gerisinde arşivlerimize sahip çıkmamamız yatıyor. Arşivlerimizi iyi araştırmamamız yatıyor. Tarihimizi iyi bilmememiz yatıyor ve tarihimizin çarpıtılması yatıyor. Eğer iki sene sonra Türkiye'nin karşısına sözde soykırımlar getirilecekse bunun karşısında bizim elbette ki dost ve müttefiklerimizle arşiv anlaşması yapmamız lazım. Gönül isterdi ki bu konuşmayı A K P'den arkadaşlar gelsin burada yapsın. Arşivimizle tiye alınan, arşivimizle dalga geçilen konuşmaların karşısında hükümet çıksın burada cevap versin. Ama hükümetin gündemi mezhepçilik, hükümetin gündemi ayrımcılık olduğu için arşiv konusunu savunmak yine Milliyetçi Hareket Partisi'ne düştü. Değerli arkadaşlar, biz eğer arşivimize sahip çıkarsak ve bunu da dost ve müttefik bir ülke olan Azerbaycan'la yaparsak, iki sene sonra karşımıza getirilen ve Türk tarihine adeta bir kara leke olarak vurulmak istenen sözde soykırım iftirasının da önüne geçmiş oluruz. Hatırlayınız, hatırlayınız geçtiğimiz sene Fransa'da bizim aleyhimize, memleketimizin aleyhine işlenen Fransa Anayasası'nda atılan bir çamur vardı. Biz o çamurun karşısında kiminle beraber hareket ettik? Kiminle beraber onun karşısına çıktık? Dost ve müttefik olan, kardeş olan Azerbaycan'la çıktık. Biz eğer bugün aynı şeyi yaptığımız takdirde, arşiv alanında da diğer alanlarda da işbirliğimizi geliştirdiğimiz takdirde, bizim Türk dünyası fikriyatımız hayata geçtiği takdirde, sizin Arap coğrafyasında boğulmanız yerine Arap coğrafyasında adeta misyon coğrafyamız olduğu halde tek bir dost ülke bırakmadınız ama bunun karşısında bütün gayretlerinize rağmen Türk dünyası orada duruyor. Ve biz o Türk dünyasıyla beraber Türkiye'nin birçok sorununu çözebiliriz. Bizim orada kardeşlerimiz var ve o kardeşlerimizle de arşiv alanında da diğer alanlarda da işbirliğini yapacağız. Siz buna gönülsüz olsanız da Türkiye, Türk dünyasıyla işbirliğini, ilişkilerini bazen size rağmen geliştirecektir. Niye size rağmen? Çünkü daha önce bu kürsüde ifade ettim ve Sayın Dışişleri Bakanı'na da ifade ettim. Bizim kardeşlerimiz Türkiye'ye giremezken siz bizim kardeşlerimize vize uygulamasını devam ettirirken maalesef Türkiye'ye ne kadar hakaret eden, ne kadar terörü destekleyen, ne kadar Türkiye'yi uluslararası camiada zor durumda bırakmaya çalışan insan varsa hepsini burada ağırlıyorsunuz. Ama Dışişleri Bakanı şu soruma cevap veremiyor. Sayın Dışişleri Bakanı, buradan tekrar soruyorum size. En son bütçe görüşmesinde sordum ve siz ne dediniz biliyor musunuz? Sayın Dışişleri Bakanı'na, Sayın Dışişleri Bakanı, Rebiya Kadeer Türkiye'ye gelebilecek mi? Birkaç defa üzerinden dolandı ama ısrarımıza rağmen cevap vermek zorunda kaldı. İnşallah bir gün gelebilir dedi. Peki Sayın Dışişleri Bakanı, kusura bakmayın ama siz bu Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı mısınız, Bostan Korkuluğu musunuz? Kim verecek bu vizeyi? Kim verecek bu vizeyi? Siz vereceksiniz. Siz vereceksiniz ama veremiyorsunuz. Dışişleri Bakanı olarak siz, siz Türk ve Müslüman olan Rabia Kadir'e vize veremiyorsunuz ve onun cevabını da veremiyorsunuz. İnşallah bir gün o da gelebilir diyorsunuz. O zaman o koltuğu terk edin. Eğer bu iş inşallah maşallahla olacaksa siz o koltuğu terk edin Sayın Dışişleri Bakanı. Tabii arşivimizi bilmeyenler bilmezler. Tarihimizi bilmeyenler bilmezler. Biraz önceki bir hatip bakana sizin memleketinize bizi de götürün dedi. Bilemiyorum kendi memleketimi, Sayın Bakan'ın memleketimi, onu bilemiyorum. Ama bildiğimiz bir gerçek var. Erivan, Erivan bundan sadece ve sadece yüz sene önce yaklaşık altı yüz bin Türk'ün yaşadığı, yüzlerce camiden ezan sesinin duyulduğu bir Türk memleketiydi. Bugün Erivan'da mezar taşlarımız bile kalmamış. Müslüman mezar taşları bile Ermenistan'da tahrip edilmiş durumdadır. Bundan haberiniz var mı? Bundan haberiniz yok. Peki sizin neden haberiniz var? Sizin Akdamar'a kilise çanı takmaktan haberiniz var. Sizin Ermeni'ye, sizin Rum'a, sizin diğer ne kadar burada Türkiye'den toprak talebi olan varsa ona kamu arazilerini peşkeş çekmekten haberiniz var. Peki, peki, peki ağzından çıkanı kulağın duysun. Hadi oradan san, sana yakışır. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Beni de başkasıyla karıştırma. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, burada, burada, burada siz gelin burada bu kürsüden söyleyin. Akdamar'a çanı taktınız mı, takmadınız mı? Gelin bu kürsüden söyleyin. Gelin, gelin bu kürsüden söyleyin. Dağlık Karabağ'da, Dağlık Karabağ'da, Dağlık Karabağ'da, işgal edilen Dağlık Karabağ'da bizim olan cami ahıra çevrilmiş. Bundan haberiniz var mı? Bununla ilgili bir girişiminiz var mı? Yok. Ermenistan'da tek bir camiyi onartabildiniz mi? Yok. Ne yapıyorsunuz? Ancak işiniz gücünüz Ermeni'ye kilise çanı takmak, Roma kilise açmak, Türk'ün olan vakıf mallarını ona buna peşkeş, peşkeş çekmek. Peşkeş çekmek. Vakıf, hangi Türk vakıf arazisini Türkiye sınırları dışında alabildiniz? Hangisini alabildiniz? Mısır'dan mı alabildiniz? Suriye'den mi alabildiniz? Erivan'dan mı alabildiniz? Hangisini aldınız? Yoksa Yunanistan'dan mı aldınız? Dış ilişkiler karşılıklılık esasına göre yapılır. Gelin burada deyin ki biz onlara kilise çanı taktık, karşılığında şu camiyi onardık deyin. Gelin burada söyleyin, ben de sizden özür dileyeceğim. Yoksa Türk milletinden çıkın, siz özür dileyin. Yok tabii, bunları, bunları yapacak cesaret de yok sizde. Bunları yapacak, bırakınız cesareti, istek de yok. Niye yok? Çünkü sizin gittiğiniz yol o yol değil. Sizin cami onarmak gibi bir işiniz yok. Siz ancak kilise onarırsınız. Tabii, tabii değerli arkadaşlar. Sayın Başkan, niye müdahale etmiyorsunuz? Niye müdahale etmiyorsunuz? Bağırıp duruyor. Niye etmiyorsunuz? İşinizi, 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 işinizi hatırlatmak bana düşmemelidir.
Siz lütfen konuşmanıza devam edin. Benim nerede müdahale edip etmeyeceğimi ben biliyorum. Siz konuşmanıza devam edin.
Müdahale etmelisiniz oraya. Etmiyorsunuz Sayın Başkan. De, aynen öyle, aynen öyle.
Siz de masanın üstüne vurmayın. Hiçbir şey yapamazsınız.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, Azerbaycan ile gündemimizde birkaç tane anlaşma metni var. Bunların hepsi de inşallah buradan geçecek. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türk dünyasıyla yapılan her anlaşmanın arkasındayız. Türkiye ile Türk dünyasını birbirine daha da yakınlaştıracak her çalışmanın Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz yanındayız, arkasındayız. Ama burada sizi uyarmak görevini millet bize verdiği için biz de sizi uyarmak durumundayız. Azerbaycan'ın çabasıyla Türkiye-Azerbaycan ilişkileri bugün yürüyor. Bundan haberiniz var mı?
Eğer İtalya bugün Azerbaycan'ın bir numaralı ticaret ortağı, Endonezya iki numaralı ticaret ortağı, Rusya üç numaralı ticaret ortağı ise Azerbaycan'ın, bunun hesabını, bunun hesabını sizin bunun hesabını yapmanız lazım. Ekonomiden sorumlu Başbakan Yardımcısı bunun hesabını yapması lazım. Sizin önceliğiniz Türk dünyası olsaydı değerli arkadaşlar, biz Azerbaycan'ın ilk üç dış ticaretinde yer almıyor olmazdık. Bir numaralı ticaret ortağı olurduk. Ama siz, ama siz Barzanilerle kucaklaşıyorsunuz. Ama siz Dış İşleri Bakanınızla bir dış politikasındasınız. Sıfır sorun diye yola çıktınız. Maalesef memlekette komşu bırakmadınız diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.